Sosyal Medya Gündem kanalıma hoş geldiniz. Sosyal medyanın gündeminde Hatay'da çıkan Samandağ yangını var. Orman Genel Müdürlüğü bugün çıkan on iki orman yangınından on birini kontrol altına sağladık. Hatay Samandağ'da yangının kontrol altına almak için mücadele ediyoruz. Canla başla çalışan tüm kahramanlarımıza kolaylıklar diliyoruz. Hassas alanlarda hiç ateş yakmasak, ormanlarımız yanmasa güzel olmaz mı şeklinde bir tweet açtı ve şu an diğer Twitter kullanıcılarının tweetlerini izliyoruz. Birçok Twitter kullanıcısı üzüntülerini belirttiler ve orman yangını ile alakalı sorumlular, suçlar varsa bulunması yönünde tweetler atıldı. Geçmiş olsun diliyoruz bizler de. YouTube kanalıma abone olmayı, yorum yapmayı, beğeni yapmayı unutmayınız. Bizi izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Bir sonraki videomuzda görüşmek dileğiyle.